Spectre'da Veysel'in sevdiği rengi taktım. <laughs> N P C kuş. Kanka N P C kuş. Hareket et. <laughs> Kuş hareket etmeye çalışıyor. <laughs> Kanka. Kanka. Of, <laughs> kanka. Ya Veysel ne yapıyorsun kanka? Kanka. Ufuk, Ufuk Veysel. Veysel kuşu değil kendini hareket ettiriyor. Kuş, kuş düz gidiyor. Bırak beni ben gideyim diyor. <laughs> Veysel de
Ayakta kalan son oyuncu.
Eee.
Son otuz saniye. Tek tabanca.
Bu benden de kötü. Benden de kötü.
Zayıf halkalarını kıracağız.
Veysel seni biliyoruz. Kanka sen körlere fısıldayan adamsın.
Çok basit. Adım attırmayalım.
Veysel. Sen Avatar'dan gelmiş kör elçisi misin?
Gidiyorum.
Ufuk sen buraya çıkabiliyor musun?
Yoru klonu bile.
Aa, çıkamazsın ki. Aa. <laughs> Veysel yüzüme kör at. Yüzüm şenlensin. <laughs> Nur, nur topu gibi, nur topu gibi bir kuşumuz var, almak ister misiniz? <laughs> Yüzümüzde patlıyor. Ya. Kanka, kanka. <laughs> Kanka iki Sky'da düz, düz atıyor.